Necdet Demir'i derin bir daha alkış istiyorum ve
Necdet Başkanım inşallah söz alacak.
e, mikrofonu Hüseyin Karadeniz'e veriyorum.
Evet, Hüseyin Karadeniz kardeşim de bu işlerin duayeni.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Cide Dernekler Federasyonu Genel Başkanı, değerli iş adamı Sayın Mehmet Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz. Yine
Kardeşlerimize özellikle ediyorum. Emeklerine sağlık. Kazananları da özellikle tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra daha güzel etkinliklerde görüşmek üzere diyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanım ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Bize bu plaketini size takdim edelim.
Şapada Murat Şapada. Şapada. Geliyorum Şapada. Murat hoş geldin Murat.